Benim için çok heyecan verici. Özellikle burada çocukların yeteneklerinin keşfetmesini sağlamak. Yani diyelim 30 öğrenciden yaklaşık 4-5 tane öğrencimiz bu şekilde yol alıyor. Belediyemizin bu imkanını değerlendirmeleri istiyorum. Başkanımızın böyle bir sınıfı organizasyon yapmış olması çok önemli. Kurslarımızın ücretsiz olması, vatandaşımıza böyle bir desteğin verilmesi, yani böyle bir kültür ve sanat politikası uygulaması çok güzel.
Eğer çocuklarınızı seviyorsanız, onlara güzel bir gelecek düşünüp dışarıdaki hayattan korumak istiyorsanız, bana göre böyle şeyler çocuklar için en güzel şeylerden biridir. Resim olsun, gitar olsun, piyano olsun her şeyi sevdiği için biz de getiriyoruz ama çok memnunuz kursumuzdan.
Burada daha çok güzel çalmayı öğrendim. Mesela notayı gördüğümde daha çok düşünmüyorum. Hemen çalabiliyorum.
Çok memnunum. Çok güzel burası yani. Gelip piyano öğrenebilirler. Çok güzel. Yani çok seviyorum. Piyano öğreniyoruz. Önce çalamıyordum. Burada öğrendim.